Gliss'in Bio-Tech Restore kök hücre kompleksi gül suyu içeren bu saç kreminden bahsedeceğim. İkisi bir arada saç maskesi gerçekten o kadar güzel, saça iyi geliyor ki çok sağlıklı gösteriyor. O çatallaşmış saç uçlarına, kırık, işte sert, mat görünen saçlara o kadar iyi geliyor ki çok memnun kaldım ve tavsiye ettiğim herkes de çok memnun kaldı. Kabarık saçları dümdüz yapmada gerçekten çok etkili, biraz daha sakin saçlar oluyor ve şekil vermede çok etkili oluyor. Vaat ettiklerini karşılıyor. Parlak, canlı ve pürüzsüz görünüme ulaştırıyor. Vaat ettiklerini gerçekten kesinlikle karşılıyor. Tavsiye ediyorum. Çok memnunum. Çok da güzel kokuyor. Gün boyu saçta kalıyor. Ağırlaştırmıyor. Erken de yağlandırmıyor dibe sürülmedikçe. Şöyle de bir yapısı var.